Kasabanın en ucunda, ormanın kalbinde saklanan Karahan Köşkü, yıllarca tamamen sessizliğe gömülmüş haldeydi. Köylüler geceleri çığlıklar duyduklarını, Karahan ailesinin ansızın kaybolduğunu sıkça anlatırdı. Gece Elif, Mert, Cem ve Aslı köşkün bahçesine sessizce girdi. Her şey sessizdi. Cem cep telefonunun ışığıyla kapıya yöneldi. Paslı kilit kolayca açıldı. İçeri girdiklerinde rutubet kokusu ve loş bir atmosfer onları karşıladı. Eski, büyük bir masanın üstünde deri kaplı bir defter duruyordu. Kapakta altın harflerle "Beni açarsan beni de yaşarsın." Elif defteri açtı, cümle belirdi. "Beni çağırdınız, buradayım." Kapılar çarptı, duvardaki tablolar vahşice sağa sola sallandı. Merdivenin başında kısa süreliğine ince, uzun bir gölge sessizce belirdi. Defterin sayfaları kendi kendine dönmeye başlarken bir satır karşılarına çıktı. "Yukarı çıkmazsanız sizi ben indireceğim." Gençler köşkün sırlarına doğru adım adım ilerlemek zorundaydı.